Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bir beğeni tuşuna bastınız değil mi şu an? Ben öyle hissediyorum, mutlaka beğeni tuşuna basmışsınızdır. Şimdi yazmamın tonu bu. Aslında bu rengi de kullanacağım. Alt zemini yeşil gideceğim. Yazmamın tonunda bir renk, bir de sarı renk kullanacağız arkadaşlar. Modelimizi görelim. Modelimiz yine bir iğne oyasıydı. Şu şekilde bir iğne oyasıydı. Bu da iğnenin tığa çevrilmiş hali arkadaşlar. Benim görüntümde bir sorun mu var? Ekranım mı? Işığı mı kapalı? Bir onu kontrol etmek istiyorum. Evet, ekran ışığı kapalıymış. Sanırım görüntümüz iyidir diye düşünüyorum. Şimdi bu şekilde bir iğne oyası tığa çevirdik geldik. Ben arasına 1, 2, 3 tane bu işlemi yaptım. Şimdi ilk başlarken ara noktamızı göstererek işime başlayacağım arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. İkişer ikişer çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu arada boşluktan girdim. 2 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2. 2 adet zincir çekip yandaki tığ battıya girip kapattım. 2 adet zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bu aradan girdim, kapattım. 2 adet de sık iğnesi yapıyorum. 1 ve 2. 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya girip sabitledim. 2 zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 5 zincir bu aradan girdim, kapattım. 1 ve 2 tane sık iğnesi yaptım. 2 zincir çekip yanda tığ battığında sabitledim. Vereceğim ara bu kadar benimkisi arkadaşlar. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra 3 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 3 zincir çek, yanda kapat. Bu birinci aram. 3 tane tığ battı boşluğu veriyorum. İkinci ara. 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapatıyorum. Üçüncü aram. Şimdi bu noktada başına 1, 2, 3 kez alıyorum. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra ikişer ikişer çekip geriye gidip bir yuva oluşturdum. Yuvanın içerisine girdim bir sık iğnesi ile. Bir zincir çektim. Şimdi bu yaprakları yapıyoruz öncelikle, bu yeşil yaprakları. Bir zincir çektim. Biraz daha yakınlaştıralım. Çok az. Çok fazla yakınlaştırırsak görüntü dağılıyor. Bir zincir çektim arkadaşlar. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 2 2 çekerek kapattım, bir yuva oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Bakın bu oluşturduğum yuvanın içerisine girip kapattım. Bir zincir çekip başına bir aldım. Aynı battığım noktaya girdim. 2 2 çekerek yine bir yuva oluşturdum. 6 adet zincir çekiyorum. 4 5 ve 6. Bakın bu son oluşturduğum yuvaya giriyorum. 2 2 çekerek oluşturduğum yuvaya 6 adet zincirimi kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekip başına bir alıp 6 adet zincir için girdiğim son yuvama giriyorum. 2 2 çekerek yine bir yuva oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Bu oluşturduğum yuvaya girip kapattım. Bir zincir çekip başına bir aldım. Yine 6 zinciri girdim yuvama, son yuvama girip 2 2 çekerek yine bir yuva oluşturdum. Şimdi bu son oluşturduğumuz yuva arkadaşlar. Burada evet, iplerim burada arka kısımda birbirlerine girmişler. Böyle bir. Evet. Şimdi 6 adet zincir çekiyorum yine. Bakın son yaptığım bu yuvaya girip 6 adet zincirimi kapattım. Bu bir. Buraya 3 kez 6 adet zincir kapatıyorum. Çünkü burası tepe kısmım olacak. Aynı noktaya girdim. İkinciyi kapattım. 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı noktaya girdim. Üçüncüyü kapattım.
Yani bu son yaptığımız noktaya 3 kez 6 adet zincir kapatmış olduk. Bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın kenardan bu taraftan bir alt sıra yuvaya girip sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Burada 5 zincir çekiyorum. Diğer tarafta 6 çekmiştik ama buradaki şeyleri 5 çekiyorum. Girdiğim aynı yuvaya girip 5 zincirimi kapattım. Araya bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya girip kapattım. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. Aynı girdiğim yuvaya girip kapatıyorum. Yani şu karşılarını yapıyoruz bakın. Bir zincir çektim. Bakın son yuvama girdim. Kapattım. 5 adet zincir çekiyorum. Son yuvama girip kapatıyorum. Yuva içerisine bir sık iğnesiyle girdim. Bir tane yaprağımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi 5 adet zincir çekiyorum. Başına 3 kez alıp yuvaya giriyorum. İkişer ikişer çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Girdim aradan kapattım. Yine 5 adet zincir. 3, 4, 5. Yuvaya girip kapattım. Burada bir dal oluşturduk. Şimdi ne yapıyorum? Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. 2, 2 çekerek bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı şuradaki işlemi yapıyorum. Bakın bu oluşturduğum yuvaya girip 6 zincirimi kapattım. Bir zincir çekip başına bir alıp aynı yuvaya tekrar girdim. 2, 2 çekerek yeni bir yuva oluşturdum. 6 zincir çektim. Yeni oluşturduğum yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çekip başına bir alıp son yuvama tekrar girip yeni bir yuva oluşturuyorum. 2, 2 çekerek. 6 zincir çektim. Son oluşturduğum yuvama girip kapattım. Bakın 1, 2, 3 oldu kenardan. Şimdi bir zincir çekip başına bir alıp son yuvama batıyorum. Tekrar yeni bir yuva oluşturuyorum. Bu da son yuvamız. Bu yuvanın içerisine 3 kez 6 zincir. 6 zincir çektim. Bakın son oluşturduğum yuvama girip kapattım. Bu birinci. Tekrar 6 zincir çektim. Son yuvama girip ikinciyi kapattım.
6 zincir çektim. Yuvama girip üçüncüyü kapattım. Buraya 3 kez kapatıyoruz. Ne oldu size? Ne oldu böyle? Evet. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunların karşılığını ineceğiz. Bakın son yaptığımız yuvaya 3 kez 6 zincir kapattık. Araya bir zincir çekiyorum. Bakın şu kenardan görüyorsunuz. 1, 2, 3 tane yuvamız var. İlk yuvama girip bir zincirimi kapatarak buraya giriş yapmış oldum. 5 zincir çekiyorum bu taraf zincirlerini. 5 zincir çekip aynı girdiğim yuvaya girip 5 zincirimi kapattım. Araya bir zincir, bir alt sıradaki yuvaya girdim. Sabitledim. Tekrar 5 adet zincir. Aynı yuvaya girip 5 adet zincirimi kapattım. Araya bir zincir. Bakın son yuvamız var burada. Girdim. Kapattım. Tekrar 5 adet zincir. Aynı yuvaya girip kapattım. Yaprağımız tamamlandı. Şimdi ana yuvaya giriyoruz. Bir sık iğnesi, bir sık iğnesi daha yapıyorum. Şu anki işlemimiz budur arkadaşlar, bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan 3 zincir çekip hemen yandaki tığ batta kapattım. Bu birinci aram. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. Bu ikinci aram. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Üçüncü aram. Burada 3 tığ battı vermiştik. Burada da 3 tığ battı verdik. Şimdi 2 zincir çekip vereceğim arayı veriyorum. Başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girip aradan kapattım. 2 tane sık iğnesi yaptım. 2 zincir çekip yandaki tığ batta sabitledim. Yani buradan 1, 2, 3 tane yapıp yine 3 zincir çekip buradaki yuvamızı ve işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Bakın şu anki işlemimiz budur. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Sarı rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Burada ortada bakın şurada bir yuvamız var dalımızın üzerinde. Bu yuvaya girip biraz tığımızla belirginleştirelim.
Sarı rengimizi tığımıza sabitledik. Ortadaki yuvaya girdim, ipimi sabitledim. 3 zincir çektim, başına bir aldım. Girdim yuvaya. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. İlk başta çekmiş olduğum 3 zincir birinci trabzan. Yaptığımla beraber 2 trabzan oldu. 3 zincir çektim, yuvaya girip kapattım başını almadan. Küçük bir tomurcuk yapıyoruz. 3 zincir bu birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 adet zincir çekiyorum. Yuvaya başına almadan girip dibinde kapatıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 adet zincir çektim. Yuvaya girdim. 3 adet zincirimi yuvada kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Şu şekilde minik bir tohumumuz var arkadaşlar. Sarı göbek kısmımız var. Şimdi yazmam tonunda olan rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Burası düz yüzü. Tersini çeviriyorum. Hemen bu yuvaya girip tomurcuğun dibinden, tomurcuğun yaprağın dibinden kenarda ipimi sabitledim. Şimdi 14 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. İnşallah öyledir. 15 çekelim arkadaşlar. 15'ti herhalde. Kusura bakmayın, uzun zaman oluyor. Böyle modelleri çıkarıyorum, bırakıyorum müsait oldukça. Aslında bazen yazıyorum. Yazmayı da unutunca böyle oluyor. 15 adet zincir çektim. Bakın tam ortadaki yaprağın ortasında tutturdum. Tekrar 15 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Bunu da yine bu orta yuvadan girip bu kenarda tutturuyorum. 2 zincir çekip düz yüzüne dönüyorum. Şimdi bu 15 zincire 2 zincirimi girip kapattım. Burası dolana kadar 2 zincir girip kapatıyoruz. 2 zincir çek, gir, kapat. 2 adet zincir çek, gir, kapat. Bu şekilde dolana kadar 2 adet zincir 2 adet zincir, 2 adet zincir kapat. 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 Bakın bu şekilde. Şimdi yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Burası dolduktan sonra. Şimdi burayı da yine dolana kadar 2 adet zincir kapatıyorum. 2 adet zincir çek kapat. 2 adet zincir çek kapat. Bunu da dolana kadar yapalım. Bu tarafı da aynı şekilde doldurduk arkadaşlar. Şimdi buraya yuvaya giriyorum. Sarı çiçeğin yuvasına ilmek alıp diğer ilmeğimden geçirerek burayı sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. Şöyle elimizle de düzeltelim. Modelimiz işte bu şekilde. Şunları temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bence gayet güzel oldu. İğneden de tığa bir tasarımdı. Çok güzel olduğunu düşünüyorum tabii ki ben kendi adıma. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.